Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yine ucuz, e, pardon, pardon, yine değil, e, yeni bir seri başlattık. Bundan devam edece-, devam edeceğiz. Artık ayda bir ya da iki kere olabilir. Bugün arkadaşlar ucuz, orta ve pahalı serimize hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar, e, Microsoft, Steam ve Epic Games'ten Farming Simulator yirmi beşi e, fiyat performansına göre inceleyeceğiz. E, bu videoda bu şekilde olacak arkadaşlar. Bu arada ba-, video başlamadan kanalımıza abone olup like atarsanız da seviniriz. Şöyle gördüğünüz gibi yüz yetmiş bir abone, e, olduk. Ailemiz yüz yetmiş bir abone oldu. Şöyle bir sürü güzel videolarımız var. Kanalımızı inceleyebilir ve patozlu biçer döver linklerinden faydalanabilirsiniz. Discord kanalımıza katılarak hemen Discord kanalımızda ilk, en son attığımız hep videomuzda var. Tabii ki şu videodan hariç, ee, bu videodan hariç bütün hepsinde Discord kanalımız mevcuttur. Girip oradan, e, modları inceleyebilirsiniz. Teşekkür ediyorum beni dinlediğiniz için. Hemen videoya geçelim. Evet dostlar, hemen ufak bir ufak tefek problem. Neyse, konumuza devam edelim. Şimdi Farming Simulator. Şimdi arkadaşlar bin yedi yüz elli T L idi. Şuradan hesap edeceğiz kaç dolar, kaç dolar olduğu diye. Ben kırk dolar diyorum. Yok. Bakayım. bin üç yüz elli altı diyor. elli dolar desek yok. bin yedi yüz liraydı. altmış beş desek yok. Geçti. altmış desek bir dakika. Geçti. elli sekiz yok. elli yedi değil. elli dört, elli beş, elli üç yok, elli altı değil. Dur şimdi. elli. Evet abi. Şimdi serimiz kandırılmamak üzere olduğu için yazıyoruz. Makro Microsoft abi eşittir. Dur. Eşittir abi. Yani eşittir niye olmuyor? Shift. Heh. elli bir nokta yetmiş. Şöyle arkadaşlar, Microsoft elli bir nokta yetmiş iki dolar dedik. Şimdi Steam'e geçelim. Steam eşittir. Hemen ona da bakalım. Evet, şimdi buradan da Farming Simulator iki bin yirmi beşe bakalım. Hemen çıktı zaten. Burada otuz beş nokta doksan dokuz. Ee, hemen şöyle bir bakalım. otuz beş nokta doksan dokuz. otuz beş nokta doksan dokuz. bin iki yüz yirmi, e, T L'ye geliyor. Hemen şuna not edelim. otuz beş nokta doksan dokuz.
Dolar değil mi? Şimdi Epic Epic Games eşittir. Hemen ona da bakalım dostlar sizinle beraber. Evet. Şimdi benim araştır bakın. Ee, benim şu ana kadar araştırmalarıma göre e, size şöyle söyleyeyim. Hani en fiyat performans ve en kalitelisi diyorsanız e, yani mesela atıyorum mesela e, şeyde Epic'te e, video çekiyorsanız şey alamıyorsunuz. E, ekran görüntüsü o kendiniz almanız kendiniz almanız lazım. Microsoft'ta yine aynısı ama Steam'de öyle değil. Steam diyor ki abi diyor, sen bunu alacaksan diyor, ben sana diyor, bu hizmetleri bu hizmetleri sunuyorum diyor zaten. Benden diyor ücretsiz diyor, e, bellek diyor, yükle yükle şey yap diyor. Şimdi buradan bakalım, sizi de yormayalım. Farming Simulator yirmi beş, evet. Şöyle açılsın arkadaşlar. Evet, şimdi bu e, fiyat gerçek arkadaşlar. Hani bu T L bazında bakın yüzde beş bir de geri kazan diyor. Mesela yüzde beş ne olur? Ee, yani arkadaşlar yirmi yedi lira bize geri veriyor. O da kaç lira eder? beş yüz kırk dokuzdan beş yüz yirmi bir lira falan ödüyorsunuz. Bak o da indirim yapıyor adam size yani. Bunlarda hiç öyle bir şansınız yok. Ha dersen ki ben Microsoft'ta bakın Microsoft'ta şey alacağıma bin yedi yüz elli liraya bunu alacağıma, tamam mı abi? Giderim Steam'de bunun e, full artı full versiyonunu alırım. elli yedi dolar öder çıkar giderim. En temiz, kılçıksız. Ne o ne o. Ama dersen ki ben ucuz olsun fiyat performans dersen Epic abi. Epic. Bakın şeyi e, full artı full'ü bin beş yüz lira düşünün yani. O derece. Bir de şöyle yeni görseller falan gelmiş. Bakın şu inek şeyleri falan artık böyle olacakmış. Bunu gördük zaten. Dur, e, Steam'de vardı ya. Heh. Aynı herhalde diğerleri de. Bakayım. Ha mesela bak. E, map'ler artık böyle seçiliyormuş. Ne işte yeni harita diye falan. Start falan. on iki Kasım'da mı ne çıkacak arkadaşlar? Ben büyük ihtimal hani Epic'ten alırım abi. Ya da bilmiyorum. Hani arada bayağı fark oynuyor çünkü. Full artı full almak isterim de Epic'ten biraz da tedirgin oluyorum abi Epic. Biraz sıkıntılı. Gerçi G T A'yı bundan aldım da. Şöyle G T A'ya da bakalım kaç lira olmuş. G T A.
G T A'da evet. Oo abi böyle bir şey olamaz. üç yüz yetmiş dört T L ya. Ben yedi yüz elli liraya almıştım anasını satayım ya. Neyse arkadaşlar. Yani demek istediğim, e, dolandırılmayın. Sizden, e, ricam böyle bir şey alırken direkt pat diye almayın. Paranız cebinizde kalsın abi. Eğer ki şey çekmiyorsanız, YouTube falan çekmiyorsanız. E, sistem gereksinimleri de şöyle bakalım ufaktan. En düşük ne istiyormuş abi? Windows on istiyor. i beş altı bin dört yüz, sekiz gigabayt RAM, bin elli Ti, bir de şey de olabilir, R X dört yüz yetmiş de olabilir. Yani bin elli Ti yerine A M D kul-, kullanıyorsanız diyor, bin elli Ti'nin şey dört yüz yetmişin altına düşme diyor. Yoksa da oynayamazsın diyor. kırk beş gigabayt da çok abi ya. Bu neymiş? Başka iki bin yetmiş diyor. Yani yüksek ayarlarla oynamak istiyorsan da iki bin yetmiş alacaksın diyor. Bu şekilde arkadaşlar. Ee, bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Şöyle dur, ha şunu da not edelim. Nerede bizim not defterimiz? Epic Games ha, kaç dolara denk geliyor şimdi bakın onu size söyleyeyim. beş yüz kaçtı? Dur, Epic Farming yirmi beş. beş yüz kırk beş miydi? kırk dokuz dur. beş yüz kırk dokuz abi. Ee, on dolar desek yok. Kaç dolar olur biliyor musun? on beş, on altı, evet. beş yüz kırk dokuzdur. on altı nokta yok. Ee, şöyle kayıt durmuş arkadaşlar. Şimdi size de göstereyim bir saniye. Şimdi en karlı olan gördüğünüz gibi bu Epic'in, e, şeyleri. Şöyle büyüteyim ben size. Şu gördüğünüz abi Epic. Yani on altı dolar veriyorsunuz abi. Farming Simulator yirmi ikiye sahip oluyorsunuz. Şurada da gördüğünüz gibi bakın karşılaştırdık. Bunu da büyüteyim ben size. Heh. Microsoft abi üç yazmış, size bir şey olmaz. elli bir dolar. Bakın o şey. Bunlar, ee, dur şunu da yazayım. on altı nokta. Evet arkadaşlar şöyle gördüğünüz gibi arada kaydımız kesiliyor.
Evet. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Kanala abone olup like atarsanız da sevinirim. Bu tarzda videoların gelmesini daha çok istiyorsanız kanala abone olup like atarsanız sevinirim. İyi seyirler. Kanalımız yavaş yavaş büyüyor. Bakın. Böyle. Hadi hoşça kalın.